Değerli arkadaşlar, heyecanlıyız. Türkiye'nin ve dünyanın genel gündemine ilave partimizle alakalı özel bir gündemimiz var. Bu gündemin heyecanını taşıyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak üçüncü olağan büyük kongremize hazırlanıyoruz. İnşallah on altı Kasım iki bin yirmi beş Pazar günü başkentin en büyüğü Ankara Spor Salonu'nda Türkiye'nin en büyük buluşmasını, en heyecanlı kucaklaşmasını, en coşkulu yakınlaşmasını gerçekleştireceğiz. Yeniden Refah Partisi olarak hedefimiz üçüncü olan büyük kongrede yüz bin kişiyle Ankara Spor Salonu'nda başkentin gördüğü en büyük kongre organizasyonunu gerçekleştirmektir. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Filistin gündemiyle toplandı. İki yıldır kesintisiz devam eden soykırım süresince en ciddi, en kararlı küresel tutum Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda sağlandı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda en kararlı, en ciddi küresel tutum sağlandı. Ancak alınan tüm karar ve adımlar A B D'nin vetosuna, Trump'ın dünya liderlerini küstahça aşağıladığı toplantılara maalesef takıldı. İngiltere ve Fransa'nın da aralarında olduğu on yeni ülkenin daha Filistin devletini tanıması doğrusu değerlidir, anlamlıdır, önemlidir. Büyük de bir kazançtır. Ancak Filistin devletini Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda tanıyan ülkelerin sayısı yüz altmışa yaklaşmış olmasına rağmen alınan kararların, atılan adımların hala A B D tarafından veto edilmesi, yok sayılması, Filistin devleti yokmuş gibi davranılması da tarihe düşülen bir nottur. İsrail yanlısı bu Siyonist tutumun arkasındaki isim elbette ki A B D Başkanı Donald Trump'tır. Umulur ki Sayın Cumhurbaşkanımız Trump'ın savaş, savaş suçlarını yüzüne vuracaktır. Umulur ki Sayın Cumhurbaşkanımız Gazze'nin bir gayrimenkul değil, vatan olduğunu Trump'a hatırlatacaktır. Savaş suçlarını yüzüne vuracaktır. İsrail'in devlet değil cinayet şebekesi, Netanyahu'nun yaptıklarının da meşru müdafaa değil, soykırım olduğunu Beyaz Saray'da haykıracaktır. Bir kere daha söylüyoruz. Gazze için alınacak en radikal kararlarda, atılacak en sert adımlarda devletimizin ve hükümetimizin yanında olacağız. Altını çizmeye gerek varsa bir daha söyleyeyim.
Gazze için alınacak en radikal kararlarda, atılacak en sert adımlarda devletimizin ve hükümetimizin yanındayız. Sayın Cumhurbaşkanı Beyaz Saray'daki görüşmeye girerken bizim bu açık desteğimizi de arkasına almış olarak girecektir. Yeniden Refah Partisi olarak biz şu partinin bu partinin yanında değiliz. Hukukun yanındayız. Hukuk devletinin yanındayız. Doğruya doğru, yanlışa yanlış dediğimizi burada da tekrar ediyoruz. Hukuk devleti konusunda da doğruya doğru, yanlışa yanlış. Türkiye'de hukuk güvenliği sağlanmalıdır. Kanunlar herkese eşit uygulanmalıdır. Hukuk devleti ilkesi tartışmaya açılmamalıdır. Yargılamada tarafsızlık ilkesi ve hakim teminatı tam bir garanti altına alınmalıdır. Hakimlerin siyasi etki altında karar verdiği kuşkusu ortadan kaldırılmalıdır. Konu başlığı kadın cinayetleri. Türkiye'de maalesef kadın cinayetlerinin önüne geçilemiyor. Bu konu bir kangren haline geldi. Kanayan yaramızdı, kangrenimiz oldu. Kadın cinayetleri önlenmelidir. Kadın cinayetlerinin önlenmesi konusunda hukukun alacağı önlemler olduğu gibi İçişleri Bakanlığı'nın alacağı önlemler de vardır. Aile Bakanlığı'nın alacağı önlemler de vardır. Eğitim Bakanlığı'nın alacağı önlemler de vardır. Bu bağlamda topyekün bir seferberlik ilan edilmelidir. on dört, on beş, on altı yaşındaki gencecik pırıl pırıl çocuklar ya okul yolunda ya spor yolunda çetelerin saldırısına maruz kalmakta ve hadiseler birçok yerde ölümle sonuçlanmaktadır. Devlet gücünü, kuvvetini hukuk ve kolluk eliyle, marifetiyle öyle bir ortaya koymalıdır ki sokaklarda bir tek çete cirit atamamalıdır. Yapanın yaptığı yanına kar kalmamalıdır.